Merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün nefis bir kek tarifiyle geldim. Hadi kekimizin yapılışına geçelim. Kekimiz için önce 4 adet yumurta kullanacağız. 2 bardak toz şeker kullanacağız. Önce şekerimizi, yumurtamızı güzelce bir çırpalım köpürtene kadar. Bu kadar yeterli, gördüğünüz gibi bembeyaz oldu, köpürdü. Bir su bardağı oda sıcaklığında sütümüz var. Bir bardağı sıvı yağımız. Evet, bu malzemelerimizi de hafif çırpalım. Bir su bardağı rendelemiş havucumuz var. Bir su bardağı çekilmiş cevizimiz var. 2,5 su bardağı un ölçtüm. Helekten geçiriyoruz. Bir yemek kaşığı tarçın. 2 paket kabartma tozu kullanacağım. Benim kek kalıbım büyük. Bir pakete şekerli vanilya. Hafif çırpacağım. Çok fazla çırpmayacağım. Bu kadar yeterli. Spatula ile geri kalanı karıştıracağım. Evet, bu kadar yeterli. Kek kalıbımı daha önce yağladım. Kek kalıbım 26 santim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Kek kalıbımı hafif yere vurdum. Şimdi fırını 180 derece 40 dakikaya kurdum. Daha önce ısıtılmış fırına süreceğim.
Evet, kekimizi fırında aldık. Şöyle telimizin üzerine bırakıyoruz. Yumuşacık bir kek yapmışız. Sunuma alırken görüşürüz. Evet, kekimizi sunuma aldık. Kekimizi keselim. Evet, kekimizi de göstereyim şöyle. İçi bol cevizli, havuçlu. Bugünkü videomuz da sonuna geldi. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Videolarımın altına bol like, yorum bırakırsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.